Bu videomuzun konusu Intel sınıfı Rogue Company üyesi Dallas. Dallas mücadeleyi kendi lehine çevirmek adına kendisine en yakın rakip takım oyuncusunun konumunu açığa çıkarır. Yeteneği Target Finder ile kendisine en yakın rakibin konumunu açığa çıkarır. Pasif yeteneği Recharge ile rakip takım oyuncularından birini devirdiğinde yeteneğini anında tekrar kullanabilir. Dallas'ın güçlü yönlerinden bahsedecek olursak en önemlisi Target Finder yeteneği diyebiliriz. Loadout'undaki saldırı tüfeği oyundaki en fazla hasar veren saldırı tüfeklerinden birisi. Diğer birinci silahı olan D M R ise uzak menzilde rekabet etmek isteyenler için iyi bir seçenek olabilir. Zayıf yönlerinden bahsedecek olursak Dallas'ın birinci silahlarının atış hızı çok yavaş, şarjör kapasiteleri çok düşük. Eğer Dallas oynayan bir oyuncu yeterince iyi değilse rakiplerini yeterince düşüremeyeceğinden Target Finder yeteneği gerektiği gibi kullanılamayacaktır. Cloak isimli perk için Anti-Target Finder diyebiliriz. Bu ayrıcalığı kullanabilen bir takım ile eşleşirseniz Dallas'ın yeteneği işe yaramaz hale gelecektir. Dallas daha çok Demolition modunda rakibin hangi bölgeye saldırmayı planladığını anlamak için işe yarayacaktır. Şahsen Dallas ile oynamaktan hiç keyif almadım. Dallas ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzun konusu Dima. İzlediğiniz için teşekkür ederim.